Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Bakalım bu bölümde neler yaşanacak. Analize geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dün akşam ne güzel bir bölüm izledik öyle. Romantizm doruklarda yaşandı. Buram buram aşk kokusu aldık. Duyguların yoğunluğunu çok güzel hissettik. Her şey 10 numara gidiyordu. Hele ki Zuhal'in karın ağrısı başladığında sevinç çığlığı attım. Kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü. Oh canıma değsin Zuhal, beter ol. O kadar güzel anların sonunda illa bir şey bulacaktınız. Bu defa da seneler önce çocuklarını terk edip gitmiş kadını çıkartıp geldiniz. Yaman zaten ne zor şartlarda savaşıyor Seher için. Şimdi de en özel gecesini nefret ettiği annesi yüzünden mahvettiniz. Aslında Seher'in utangaçlığından dolayı da olacak pek bir şey yoktu. Yine heyecanlandık, doruklara çıktık ve yere çakıldık. Bizler artık emanetzedeleriz. Her defasında kandırılıyor olarak hissediyoruz kendimizi. Bu da diziden uzaklaştırıyor bizleri. Artık Burçak Yazı Odası kendisine bir çeki düzen vermeli. Bu kadını seneler sonra ne diye çıkardınız karşımıza? Ölümcül bir hastalığı var da helallik almaya, günah çıkartmaya mı geldi? Seher ile Yaman'ın en özel gecesinde bir de. Gündüzler çuvala mı girmişti gelmek için? Yaman'ın annesine olan kinini, öfkesini Seher gördükçe yine travmalar yaşayacak. Artık bu yakınlaşmaları bir daha ne zaman görürüz Allah bilir. Arif Baba'nın sözlerine dikkat edersek eğer, Yaman ve Ali kardeş olduğunu öğrenecek artık diyor. Sanki Ziya başkasının çocuğu gibi konuşuyor. Ama Yaman ve Ali arasındaki düşmanlıktan dolayı ikisinin ismini söylediğini düşünüyorum. Diğer tarafta Ali hislerinin farkına varınca kendisini sebepsizce geri çekti. Şimdi bir de Ali duygu çekişmelerini izleyeceğiz gibi görünüyor. Zuhal cadısının hasta olduğunu görenler evden dışarı çıkmadan nasıl mikrop kaparsın diye soruyorlar. Nasıl olur bu diyorlar. Zuhal'in zaten kendisi mikrop. Dışarı çıkmasına ne gerek var? İçindeki kötülükler, pislikler, nefret dolu çürümüş kalbi onu hasta etmeye de yeter. Kendi kötülüğünde boğulursun inşallah Zuhal. Benim düşüncelerim bu yönde. Siz de benimle aynı düşüncede misiniz? Yorumlarınızı videonun altına yorumlar kısmında merakla bekliyorum. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.